Günaydın herkese. Bugün günlerden üç Mayıs Cumartesi ve biz bu sabahı birlikte geçireceğiz. Yani sabah diyorum ama ben yataktan çıkana kadar neredeyse öğlen oldu. O yüzden hızlı bir başlangıç yapmamız gerekiyor. İlk olarak uzun zaman sonra yoga yapmak istiyorum. Her böyle yoga yaptığımda diyorum ki düzenli yapacağım ve ilerleteceğim. Ama bir türlü başaramıyorum. Yani sabah kalkınca ilk iş onu yapmak bana gerçekten zor geliyor ama yapınca da inanılmaz hoşuma giden bir şey. Bugün bu kadar yapmayı isteme sebeplerimden biri de dün tırnaklarımı yaptım. Böyle oldular. Birazcık daha koyu aslında renkleri. Kamerada açık çıkıyor sanırım. Uzun zamandır böyle nail art yapmıyordum. Dümdüz oje sürüyordum. Dedim ki bir farklılık olsun ama keşke demeseydim. Yani tabii ki güzel oldu ama beni o kadar uğraştırdı ki ve yaparken de yamuk yumuk oturduğum için bittiğinde böyle inanılmaz derecede belim ağrıyordu. Sanki hani saatlerce yük taşımışım öyle bir ağrı. O yüzden dün yatarken dedim ki yarın kesinlikle yoga yapıp kendime geleceğim. Yaptığım yoga videosunu her zamanki gibi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Move It Nicole'den yapmıştım. Aslında o kanalın pilates videolarını çok seviyorum ama yoga videoları bana bir tık zorlayıcı geliyor. Hatta o yüzden en sonunda kendi sevdiğim hareketleri ekledim. Birazcık değiştirdim. Şimdi de kahvaltı hazırlamaya geçeceğim.
Estava a viver, caminhando na vida, sempre chorando por uma nova ferida. Mas como até que de um mato nasce uma flor, muitas vezes é da dor que vem o amor. E o que pensava que era um engano, Olho seus olhos de luz e vejo um anjo.
Bugün benim yine yapacak çok işim var. O yüzden bir günümü planlayacağım. Her zamanki gibi artık biliyorsunuz. Bu sefer bu günlük planlayıcıyı kullanacağım. Bugün hem buraya hem de TikTok'la Instagram'a video çekiyorum ve aynı anda iki video çekmek beni nedense inanılmaz zorluyor. Sürekli birinden birini unutuyorum. Ama halledeceğim bir şekilde. Bunlarla plan yapmak gerçekten çok kolay oluyor. Böyle küçük A beş boyutunda ve hafif olduğu için yanınızda da taşıyabiliyorsunuz. Blok not şeklinde olduğu için tabii ki bu sayfaları şöyle çekip kopartabiliyorsunuz. İsterseniz direkt sayfa sayfada yanınızda taşıyabilirsiniz. Bunlara da bakmak isteyenler için yine videonun açıklama kısmına linkini bırakırım. Günümü planlamayı da bitirdim. Bugün de yine en önemli işlerimden biri Wellness Club'ın kargolarını hazırlamak. O yüzden ilk olarak onu yapacağız birlikte. Sonrasında da dışarıya çıkacağım. Paketleri hazırlamayı bitirdim. Şimdi kargoya gideceğim. Kargo kapanmadan yetişebilmek için koştura koştura gittim ve bu saatte gönderi almıyorlarmış. Sanırım cumartesi öğlene kadar alıyorlar. Yani bilmiyorum, açıkta ama gönderemedim. O yüzden eve geri döndüm. Evde otura otura sıkıldığımız için annemle bir yürüyüş yapalım dedik. Hava da inanılmaz güzel. Zaten gördüğünüz gibi tişörtle çıktım. Ama gitmeden önce kendime bir kahve hazırlamak istiyorum.
우회전 taking a right to join lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아 나머진 바빠 계속.
Eve geldik, gördüğünüz gibi hemen bir üstümü değiştirdim. Çok uzun süre yürümedik bu arada ama yine de bütün gün evde olduğum için böyle bir temiz hava almak, hareket etmek iyi geldi. Bu arada bunun bir sabah vlog olacağını söylemiştim ama günlük vlog yolunda ilerliyor. O yüzden akşamı da böyle birazcık çekerim diye düşünüyorum. Şimdi de akşam yemeğini hazırlayacağız. Saat zaten altı buçuk falan oldu. Evde mantı vardı, o yüzden kendime mantı yapacağım. Çok sık yiyor olmasam da mantı benim en sevdiğim yemeklerden biridir bu arada. O yüzden şu an bir an önce hazırlamak istiyorum.
Saat dokuz oldu. O yüzden artık bu videonun editine başlamak istiyorum. Kendime çay koydum. Normalde ben bildiğimiz siyah çayı hiç sevmezdim. Ama son bir iki aydır neredeyse her gün içiyorum. Yanına da en sevdiğim sağlıklı tariflerden biri olan şekersiz sufleyi yaptım. Bence çikolata ihtiyacınızı en iyi gideren tariflerden biri bu. Ben gerçekten çok seviyorum. Yıllardır da favorilerimden biri. Az malzemeyle yapılıyor ve dediğim gibi şeker ilavesi içermiyor. Yaparken çekmemiştim ama bunun da yine tarifini açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Günaydın herkese. Bu videonun başında bir sabah vlog olacağını söylemiştim. Sonra günlük vlog oldu. Ve şimdi de hayatımdan birkaç gün olma yolunda ilerliyor. Videoyu çektiğim gün hemen editledim ki bir sonraki gün yani pazar günü paylaşabileyim. Ve gerçekten gece ikiye üçe kadar da edit yapmıştım ama videonun editi bittiğinde bir baktım ki ortada on dakikalık video bile yok. Öyle olunca da paylaşmak bana çok anlamsız geldi çünkü gerçekten çok kısa bir videoydu. Mecburen bir iki gün daha devam ettireceğim. Belki sadece bugünü eklerim, belki bir sonraki günü falan da eklerim. Artık birlikte göreceğiz. Bugün ajansımın Bebek'te bir kahvaltı daveti var, ona gideceğim. Bu arada hava inanılmaz güzel. Yani dün de böyleydi. Artık bayağı ısınmış durumda. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü havanın böyle aydınlık, cıvıl cıvıl, ışıl ışıl olması gerçekten hem motivasyonumu arttırıyor hem de dediğim gibi çok daha iyi hissediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Öykü'nün menajeriyim. Ee, lütfen <laughs> abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet.
A little different than all the rest. I quite old-fashioned wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that.
Gördüğünüz gibi üstümü değiştirdim, makyajımı yaptım çünkü bir video çekmem gerekiyor. Duvarımdaki şu posterleri yenileyeceğim ve onun için Wellness Club'dan yani kendi markamdan inanılmaz tatlı modeller beğendim. Şöyle size de biraz göstermek istiyorum. Bunları da takarken hem marka hesabımda atmak için hem de kendi hesabımda paylaşmak için bir video çekerim diye düşündüm. Benim favorilerim daha önce de söylemiştim. Şu Burç serisiyle Angel Number serisi oldu. İnanılmaz tatlı görünüyorlar. Yani bunları şu anda duvarıma eklemek için sabırsızlanıyorum. Yine bir diğer favorim de bu Romalı olandı. Bu bana böyle İtalya'ya gitmek için minik bir manifesto olacak. İnanıyorum ki yakın zamanda artık Schengen'i de alabileceğim. Umuyorum yani. Dediğim gibi böyle bu da bana sürekli bir hatırlatıcı olacak. Onun dışında böyle yazılı modeller beğendim falan. Zaten hepsini birazdan görürsünüz. Hemen böyle göstermek istemiyorum.
Ve duvarımın son hali böyle oldu. Aslında şu en soldakileri yapıştırmak istemiyordum ama orada öncekileri çıkarttıktan sonra duvarın boyası da çıktığı için kapatmak amacıyla yapıştırdım. Aslında onlar olmasaydı bence tam olacaktı. Ama yine de çok tatlı görünüyorlar. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Böyle rengarenk bir duvar görmeyi ben çok seviyorum. Özellikle üzerinde böyle beni motive edecek yazılar varsa daha da hoşuma gidiyor. Siz de hem bu posterlere hem de daha fazlasına Wellness Club'ın internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Bir iki tane işim vardı ve onları halletmek için yarım saatliğine dışarı çıktım. Hava o kadar sıcakmış ki yani gerçekten şu anda beynim erimiş gibi hissediyorum. Şimdi hemen bir üstümü değiştirip sonrasında da kendime bol buzlu bir içecek hazırlayacağım. Ya latte yaparım ya da matcha yaparım diye düşündüm. Ama büyük ihtimalle latte yapacağım çünkü şu anda baya böyle bir kafeine ihtiyacım var. Çünkü edit yapmam gerekiyor. Hem bu YouTube videosunu editleyeceğim hem de Instagram'a atacağım bir videoyu editleyeceğim. Bu videoyu komple bitirmem gerekiyor çünkü yarın sabah annemle Priştine'ye gideceğiz. Ve pazar akşamı dönüyoruz. Yani bu videoyu şu anda editleyip bitiremezsem pazar gününe yetiştirebilmek için bilgisayarımı falan yanıma almam gerekecek ve iki günlük tatil için bütün o eşyaları taşımak şu anda en son istediğim şey. Bakalım hallederim diye düşünüyorum. Şu anda tek ihtiyacım olan böyle soğuk bir şeyler içmek. O yüzden hemen onu yapmaya başlayacağım.
On the weekend, I think we should get it. In your fantasy, we're Stephen King characters. I think.
Son anda fikir değiştirip matcha yaptım ve rengi o kadar iyi görünüyor. Yani şuna bir bakın, ben bayıldım. Gayet güzel. Tek sıkıntısı içine soya sütü koydum ve soya sütünü de çok fazla sevemedim. Aslında yulaf sütü alacaktık ama annem karıştırıp soya almış. O yüzden bunu içmek zorundayım. Ama onun dışında gayet iyi. Bu arada kahve yapmaktan son anda vazgeçtim çünkü son birkaç gündür çok fazla kahve içiyorum. Ve böyle üst üste günde iki tane üç tane falan içmeye başladığımda bir noktadan sonra uyku düzenimi inanılmaz bozuyor. O yüzden yine öyle olmaması için bu sefer matcha yaptım. Yanına da dayanamadım ve yine geçen gün yaptığım şekersiz suflemi yaptım. Onu da yiyeceğim. Bunları yiyip içerken TikTok'a atacağım, videoyu editleyeceğim. Bir de Instagram'a da yine bir şeyler atmam gerekiyordu. Onlara bakacağım.